Köyümüzde bir teyzemizde pozitif çıktı ve bu evde 10 kişi oturuyordu ve burası karantinaya alındı ve yanına gelen kızlarının evleri de karantinaya alındı. 3 ev, toplam 3 ev karantinaya alındı. Toplam 35 kişi falan karantinaya alınmış oldu ve arkadaşlarımızla beraber şu evleri kontrol amaçlı buraya ziyaret ediyoruz.
Bilgilendirme amaçlı. Yani şu anda Bakraçboz'da 3 ev 3 ev karantinada.
Bilgilendirme amaçlı. karantinada. Evet.
Yaklaşık 35 kişi şu anda karantina uygulanıyor.
Evet.
Bir kişi de pozitif çıkmış oldu, değil mi?
Bir kişi de pozitif çıktı.
Evde olup olmadığını kontrol edeceğiz. Kaç birey varsa onların ismi kesinlikle var. Eğer çıkılma durumu falan olduğu zaman da işlem yapılacak. Bir de şöyle bir durum var. Zaten bu iş hem sizin hem karşınızdaki kişilerin sağlığı için yapılan bir durum yani. Geçmiş olsun.
İhtiyacınız olduğunda her zaman biz karakol komutanı olsun, belediye olarak olsun, 112 olarak hepimiz her zaman hazırız. Haberinizi bekliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Artık yapacak bir şey yok. Sabredeceğiz. Günü tamamlayacağız.
Yine de negatif çıksa da hani negatif diye korkmayacağız. Hastalık bazen vücudumuza girmiş olur, o gün ortaya çıkmaz. Birkaç gün sonra ortaya çıkabilir. Onun için yine tedbirli davranacağız. Bu 14 gün boyunca bir ihtiyacınız olursa, şey olursa muhtarla şeyle bunu halletmeye çalışacağız. Dışarıya çıkmayacağız.
Bir ihtiyaç olduğu zaman karakolun numarası belli, 112'nin numarası belli. Arayın. Bak belediye başkanımız da burada, hocamız da burada. O konuda herhangi bir eksiklik olmaz. Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Şu anda bende bir şey yok.
Nefes darlığı, öksürük Evde var mı öksürük şey olan, sıkıntısı olan?
Yok. Gelsin buraya da gelsin. Ya benim şey birisi İstanbul'dan geldiydi. 14 gün evde kaldı.
Evet.
Bir iki daha da muayene oldu. Hiçbir şey çıkmadıydı. Tabii biz aynı evde olduğumuz için, gerçi en az 1-1,5 metre ev o kadar büyük olmadığı için veya mesafeli oturduk. Biraz dengeli tuttuk ama ben şimdi benim hanımdan hiç tahmin etmiyorum bu hastalığın çıkacağını.
Evden yelenmiyor hiç. Ben 40 günden beri, bilemedim 50 günden beri bu kuralı uyuyor. Buradan buraya geçmedim. Arada sırada hafif yani güneşte 3-5 dakika 10 dakika iniyorum buraya. Hemen çıkıyor eve.
Şu anda tespitlerimizi bugün sabahta tekrar tahliller alındı. 2 gün sonra da kimde çıkacak çıkmayacak belli olacak.